Amika kalk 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 kalk. Geç kaldık, işe geç kaldık, kalk.
Ne kalmamış şey. Kal kalmayız ya işe. Nasıl geç kalalım işe?
Ya geç kaldık, hadi kalk.
Kalmayız işe. Hayır ya, nereye kaldık ya? Bence kalmadık ya. Karamamba.
Senin ne işin var burada?
Soruyu biliyorsunuz beyler.
Ya bak Ahmetciğim, biz aslında dün gece hastaneden çıkınca seni arayacaktık, her şeyi anlatacaktık gerçekten.
Bak Ahmet, saat çok geçti. Hepimiz çok yorgunduk, anladın mı? Ve bu çok önemli bir konu. Böyle bir konuyu konuşmak için sabaha bekledik.
E, sabah oldu oğlum işte. Günaydın. Sizi dinliyorum.
Bak Ahmet, sana bir şey söyleyeceğim. Burada posta koyması gereken adam biziz.
Ahmet bak, bu bizim yalanımız değil, bizim için değil. Babalarımız için babalarımızın yalanı.
Ya biz sadece babalarımıza yardımcı olabilmek için o yalana ortak olduk, mecburduk. Kardeşim.
Oğlum ben sana kaç defa dedim lan? Ben senin kardeşin değilim.
Ne oldu kardeşim? Devam etsene lafına. He? Devam et. Ya ben tebrik ederim sizi yani. Umarım hep böyle mutlu olursunuz.
İnşallah. Sağ ol kardeşim.
Sen de sağ ol. Kardeşim.
Yani biz kardeş olduğumuz için mi sen Azra'dan?
Ben kardeşimin çocukluk aşkını elinden çalacak kadar, elinden alacak kadar kalpsiz bir adam değilim. Kardeşim.
Sana çok çok kötü bir haberim daha var Karaman bacım. Bu çocuk senden iki yaş büyük. Yani senin abin sayılır. Ha bu arada ben de senden iki yaş büyüğüm. Ben de abin sayılırım. Abi çek lan bana.
Tabii. Ama senin bana abi demene gerek yok. Sen bana sadece kardeşim de yeter.
Sen yine de bana abi de.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız.